Şimdi bu sorulara geldiğimizde ne var elimde? 4 tane mektup var, 6 tane posta kutusu var. Kaç farklı şekilde bu mektupları atabilirim diyor. Şimdi burada dikkatli düşünmenizi istiyorum. Elimde 4 mektup, 6 tane posta kutum mu var? 3, 4, 5, 6. Şimdi birinci mektup için bakıyorum. Birinci mektubun gidebileceği kaç tane durum var? Daha doğrusu kaç tane posta kutusu var? 6 tane. O zaman birinci mektup için 6 tane durum söz konusu. İkinci mektuba bakıyorum. İkinci mektup için hiçbir şart olmadığına göre gene 6 tane mi durum var? Üçüncü mektup için de 6 tane seçenek var. Dördüncü durum için de 6 seçenek var. Bunları da ne yapıyoruz? Birbiriyle çarpıyoruz. O zaman ne olmuş geliyor? 6 üzeri 4 tane durumumuz var. Yani 6 üzeri 4 şeklinde bu 4 mektubu atabiliyormuş. Ya da der ki B şıkkında aynı kutuya birden fazla atılmamak şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir? Yani bu ne demek? Ben bu kutulardan birisine ikinci mektubu atamayacak mıyım? Yani her kutuda birer tane mi olacak en fazla? O zaman diyorum ki birinci mektup için atıyorum şu kutuya attım. 6 seçenekten bunu kullandım. Gene 6 seçeneğim var. Şimdi ikinci mektuba geldiğimde ben buraya attıysam artık ikinci mektubu buraya atamayacağım değil mi? O zaman benim seçeneklerimden bir tanesi azalıyor. Geriye kaç tane kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane kalıyor. O zaman ikinci mektup için 5 seçeneğim var. Üçüncü mektup için atıyorum ikinci mektubu buraya attıysam geriye kaç durum kalıyor? 1, 2, 3, 4 tane seçenek. Dördüncü mektup için de bir tane daha azalıyor ve 3 tane seçeneğim oluyor. Bunları gene çarpıyoruz. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3'ten bulunuyor. Tamam. Bunlara dikkat edin. Sorularda aynı kutuya birden fazla atılmamak şartıyla diyebilir. Her kutuda bir tane mektup olacak diyebilir. Yani sorunun gelişine dikkat edin. Burada da aynı soru tarzı farklı bir şekilde sormuş. Ne diyor? Bir akvaryuma en çok bir balık koymak şartıyla 3 balık 5 akvaryuma kaç değişik şekilde konulabilir? Yani benim elimde bir tane böyle ne kadar çizemesem de <laughs> kaç tane? 5 tane akvaryumum var. Elimde kaç tane balığım var? 3 tane çizdim sayın. <laughs> Balığımız mı var?
Şimdi bu 3 balık ne diyor? Bu akvaryumlara konulacakmış. Ne diyor? Bir akvaryuma en çok bir balık koymak. En çok bir balık koyacaksam, yani bir tanesinin içinde sadece bir tane mi balık olacak? Daha fazla koyamıyorum. Yani mektup olayında aynı. Aynı kutuya birden fazla atılmayacak diyor. O zaman şimdi bu balıklardan birinci balık için kaç tane seçeneğim var? 5 tane. İkinci balık için ben atıyorum buna koyduysam ikinci balığa kaç tane akvaryum kalıyor? 4 tane. Üçüncü balığa bakıyorum. Onu da buraya koyduysam 3 tane kalmış oluyor. O zaman buradan 5 çarpı 4 çarpı 3 farklı şekilde konulabilirmiş. Diğer soruya gelelim. 8 kişinin katıldığı bir yarışın ilk 5 derecesi kaç farklı şekilde oluşabilir? Şimdi ilk 5 derecesi diyor. Tabii soruda şey demesi lazım. Aynı dereceyi alan tek başka kişi yok. Yani birinci bir kişi, ikinci bir kişi gibi. O zaman benim kaç kişim var? 8 kişi. İlk 5 dereceyi mi soruyor? Yani birinci için 8 kişi mi var? Yani birinci olmaya aday 8 tane seçenek var. Bu 8 kişiden biri mi olacak? Birincilik için 8 kişi var. İkinciliğe geldim. Şimdi birincilikte bu 8 kişiden birisi birinci oldu. Geriye kaç kişi kaldı? 7 kişi. Bu 7 kişi kime aday? İkinciliğe aday. O zaman ikincilik için 7 tane seçeneğim var. Yani 7 tane kişim var. Üçüncülük için bir tanesi de ikinci oldu. O zaman geriye kaç durum kaldı? 6 kişi. Daha doğrusu 6 kişi kaldı. Kim için? Üçüncülük için. Dördüncülük için 5 kişi kalıyor. Beşincilik için de 4 kişi. Bunların da çarpımı oluşturuyor. Tamam. Soruları okurken dikkat edin. Buraya geldiğimizde bu sefer 8 kişi nereye katılmış? Bir sınava mı katılıyor? Diyor ki 8 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir diyor. Başarı yönünden mi diyor? Şimdi bir sınavdan başarılı ya da başarısız mı olursun? Yani bir kişinin bir sınavı ya geçer ya kalır. İki durum mu var? O zaman birinci kişi için kaç durum var? İki durum var. Ya başarılı olacak ya başarısız olacak. İkinci kişi için de mi iki durum var? Ya başarılı ya başarısız. Üçüncü kişi de aynı şekilde. En son kaç kişi var? 8 kişi. 8 kişinin de mi iki durumu var? Bunları ne yapıyorum? Hepsini birbiriyle çarparım. Kaç tane ikim var? 8 tane. O zaman ne olacak bu? 2 üzeri 8 tane durumumuz varmış. Tamam.
Diğer soruya geldiğimizde bir test sınavında toplamda 10 soru ve her sorunun 5 tane cevap şıkkı vardır. Bu test için kaç farklı cevap anahtarı oluşturulabilir? Şimdi 10 soru mu var? Soru 1, soru 2, soru 3 gidiyor. 10 tane sorumuz var. Her sorunun 5 tane cevap anahtarı mı var? Yani 5 şıkkı mı varmış? Aynı şekilde 5 tane şıkkı var. Hiçbir şart sunmuş mu bana? Sunmamış. Bu test için kaç farklı cevap anahtarı oluşturulur diyor. Birinci soru için 5 seçeneğim var. İkinci soru için 5 seçeneğim var. Üçüncü için 5. Gidiyorum en son 10. soru için de 5 seçeneğim var. Bunları çarparsam kaç tane 5 var? 10 tane var. O zaman 5 üzeri 10 gelir. Tamam. B şıkkına geldiğimde bu sefer diyor ki aynı soru ard arda gelen iki sorunun doğru cevabı aynı şıkta olmayacak şekilde. Şimdi bu birinci soru için 5 seçeneğim. İkinci soru için de gene 5 seçeneğim. 3'te de 10'da da 5 seçeneğim var. Şimdi diyor ki ard arda gelen iki sorunun doğru cevabı aynı şıkta olmayacak. Yani atıyorum ben ilkinde A şıkkını işaretlediysem diğerinde A şıkkını işaretleyemeyeceğim. O zaman birinci soru için kaç durum var? 5 durum var. Şimdi birinci soruda ben A'yı mı işaretledim? İkinci soruda A'yı işaretleyemiyorsam A'yı kapatıyorum. Geriye kaç tane durumum kalıyor? 1, 2, 3, 4 tane mi? Atıyorum burada da burayı işaretledim. Bir sonraki soruda ben kimi işaretleyemeyeceğim? Bir öncekini. Yani burada bu C'yi işaretlediysem burada da bu işaretlenmeyecek. Bunu kapatırsam geriye kaç tane kalacak gene? 4. Diğerleri de aynı şekilde gidecek. 10. soruya kadar hep 4 seçeneğim oluyor. Buradan ne gelir? Bir tane 5 var. Geriye 4'ler var. Bu 4'ler kaç tane? Benim 10 sorum